Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Yo, I got the munchies.
Bu arada size bir şey diyeceğim. 500 like yaptık. Şimdiki hedefimiz 1000 like. Bu hedefe ulaşmama yardım edersen çok mutlu olurum. Evet, son 9 kupa. Yani kısa olmayacak. Daha azıcık daha kasacağız. Bu arada Zeta Prime'da tek kalmış. Bu arada yeni karakterler edindim. Bakın Duck.
Dude, that was clutch.
O elmasımı harcayarak aldım. <laughs> Evet, şimdi başlayalım. Bu maçı da kazanırsak bitiyor. İğrenç sembolü unutmuyoruz tabii ki de.
Yo, where my peeps at?
Dur sana yardım edeyim. Lan! Yoksa da o kadar mı yani? Oo. Annem. Canım çok kötü gidiyor. Hayırdır? Ben varım lan. Ya haksızlık ya.
Yo, be prepared for some mildly effective lifeguarding. Dude.
Abi. Kaldık. Allah.
Let's go explore.
Şöyle kenardan tüneceğim ben. Tün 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 tün. Tünebildik. Evet. Şimdi bir yerlerde biraz. Hayır hayır, aman aman aman. Abi aman aman ölmeyin. Ölürsen çok kötü olur. Ben şöyle küçülteyim ben. Hadi. Hadi. Ben varım amcaoğlu. Hayırdır?
Go easy, keep it cheesy.
Allah. Ne kadar veriyor lan.
Let's go explore.
Hey, kiddie pool? Run away.
Evet.
Yo, be prepared for some mildly effective lifeguarding.
11 yapmışız bu arada kademe. Evet, gaz alalım.
You got spooked.
Ve şu an süper enderler de
This could get dangerous.
yeni dünya. Burası. Şimdi 5000'e başvurduk. 250, 25, 50, 50, 50, 250. Oho, bak şu an tam olarak 8000'e gelirken ne kadar kredi toplayabiliriz? 250, 250, 25 daha, 250, 50 daha, 325, 350, 400, 650, 700, 25, 720, 775, 775 olur da. 775, 775, 75'i almam ama az, az kalır. 1400 falan. Burada kaç gün var? 15 gün daha. Evet. En az da 15 kademe yapacağız yani bugün. Yapabilirsek tabii ki de. Bazı karakterler biliyor. Bak şu ekip çok güzel. Abi benim ekip çok kötü.
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater.
Ama Miko daha iyi bence. Miko kaçabiliyor ya. Benim Miko'm olsa ben vallahi bayağı bir kademe. Anuran var. Oyunu.
Chill, bro.
Ben sizin kavganıza dahil olmayayım.
Snack attack.
Miko! Ne yapıyorsun? Bir şey, sen delirdin herhalde. Barley kanka ne yapıyorsun? Ben de geldim lan, ne yapacaksın?
Dived into battle and came out blasted.
Ne yapacaksın? Kanka bu kimse aldıramaz beni. Evet şimdi sen de. Al sen. Zort. <laughs>
Countdown to chaos.
Ana bu ekip çok kötü.
Not that serious, bro.
Zor.
Other way.
Zor oldu be. Adam. Hı. Evet, şimdi şöyle yapalım. Dur, görevlerde artık görev benim işime yaramıyor. Çünkü arkadaşlar o kadar elmasım vardı ya benim hani. İşte onları daga harcadım. 38. geldiğim an bastım, elması aldım da. Şu an çok güzel gidiyor oyun.
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater.
Al, ben ortaya dalıyorum. Daha iyi rakipler çıkacağına inanıyorum. Nom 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 nom. Bak Maxinozi. Ne yapıyorsun?
Don't junk on your food, bro.
Max çok kötü oynadı. Vay be. Yeni bir yemek desenize beyler. Hop. Ana adam kendini feda etti. Oo, su kardeş. Merhaba. Bir hasar versem bunlara. Aga be. 10. Sen kaç. Kanka yapmayın bak ha, döverim sizi. Bir Allah. Doğdum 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 doğdum. Hayırdır? Hayırdır? Bir daha görmeyeyim sizi. Hayır. Oh, kurtuldum. Alın bunu öğretin. <laughs> Ben kurtuldum. Al. Zor. <laughs> Allah. Çok kötü. Ben böyle kolay ölmem. Kardeş. Koş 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 koş. Evet, iki takımız.
Chill, bro.
Ölmeyecek. Gelin. Gelin lan. Gelin. Gelin.
Gotta give credit where due.
Lan bu oyun bitmeyecek ha. Siz kaybedeceksiniz zaten ki. Evet, 10 kupa aldık en azından.
Come at me, bruh.
Galiba şu an şuraya girecek.
Epic.
Oğlum destansıdan bıktım usandım ya. Onun yerine gizemli olsaydı keşke. Destansı diye bir şey olmasaydı o sırada.
Good for me, bad for you.
Ha. Evet, şimdi ise tekrar maçı. En azından bayağı bir kademe yaptığımızda. Oldu. Ben dümdüz gideceğim abi. Abi benim takım çok kötü.
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater.
Ulan bir tek şu Grom işe yarar, bir tek işe yaramaz. Abi. Al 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 al. En azından grubuma katkı sağlarım. Abi çok kötü ya. Bizim grup bence. Bizim grubun canı bir de fazla çok kötü az. Çok az bu arada. Hayırdır? Emminiz var lan burada. Emmoğlu. Ne kakası?
Go easy. Keep it cheesy.
Of. Ben herkesi öldürmeye çalışacağım. Kanka onu neden kullanıyor? Can vermiyor sana. Subhanallah. Bunlar da oyun oynamayı bilmiyor ya.
Yo, where my peeps?
Abi kaç kaç. Mami mami mami. Of efsane. Ben varım. Of ya. Bu sefer çok kötü oldu.
Going in at the deep end, my dudes.
Evet. Tekrar oynayalım. Saate bakayım bir. Tamam.
Yo, where my peeps at?
Oh, canıma değsin bu. Sana. Ha, bunlar çok çıkıyor ha karşımıza. Ama bazı öldüm ya. Ben varım yanında. Yok
Serious, bro.
Abi çok kötü lan. Ne abi? Ha bu ne? Ben diyorum ki bu kim ya? Heh. Kanka bak sen şimdi dur. Sıçra. Vay. Abi oraya girme sen. Hayatta girme. Ölürsün. Sıkıştın bak mesela. Sıkıştın. Dodum dodum. Hayırdır? Siz kimin abisine şekil yapıyorsunuz? Kanka gel yanımda oldum. Al. Hayırdır? Siz kimin abisine şekil yapıyorsunuz? Siz kimin abisine şekil yapıyorsunuz? Evet. Siz kimin abisine şekil yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar, bunun içi bitti. Hayır, öleceğim, öleceğim. Uf, lan! Kaldık lan. Kuru fasulye.
I'm only here for the sunscreen.
Ölmek zorundasın. Evet, kazandık bu maçı da.
Dude, I'm not a fighter, I'm a floater.
Acemi dak diyor. İyi. Bu arada arkadaşlar, benim kulübüme gelmek isteyen varsa gelebilir mi? Yani bayağı bir az kişiyiz, yine söylüyorum. Videomu izlemeyenler bu sefer önce geldi. Ama 14 dakika. Bakın şurada yani şuraya dur, şunu şöyle koyalım. İşte o yüzden bu kulübe gelmeyi unutmayın. Brawl Stars hesabınız varsa tabii. Borol abi de görsün bunu. Brawl Stars hesabı da açsa çok sevinirim. Ona yardım etmek için her şeyi yaparım yani. Evet, şimdi gidelim. Dur, neden böyle oldu?
Evet, geldi. Oyun duruyordur. Bakayım bir internet. Dur bir dakika. Şu yukarıya bakacağım, bir dakikanızı alayım. Neyse.
Dude.
Ok. Kötü gidiyor ya.
Hey, take it easy, bruh.
Ya neden olmuyor? Oyun durdu bu arada. Gel.
Feeling the salt sun.
Böyle öldürsün abi. Yürü. İşte biz gene öldürmeyi başarırız. I see you. You got to say.
I'm only here for the sunscreen.
On. Piper abla savaş. İkinizi de hiç unutmayacağım.
Dude!
İki, birimizi unutacak tabii. Lol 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 lol.
It's not that serious, bruh.
Gel buraya. Aha sen orada kaldın gel.
Go easy.
Ya ne oluyor?
Keep it cheesy.
Bir hasar verdim. Lan çok kötü oldu ya bu. Boneka abla.
Hey, chill, bro.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Come with me, little swimmers. Time for an adventure.
13 kademe yapmışız. Ve görüşürüz. Bakalım. Yani PUBG Mobile videolar hala da gelebilir yani. Azıcık gelemedi çünkü.